Bardağı doldurdum.
Yani bardağı doldurdum. Bir en baştan bir başlarsan ben bir hmm, vereyim kendimi.
Demleneceğim.
Seni dinliyorum.
Bir dakika dur, sözlerini açacağım o zaman. Ben çünkü çok bilmiyorum bu şarkıyı.
Tamam. Ee, Gizem,
Hı.
konuşursan
Hı.
bak şu şarkı bitene kadar şu şarkı bitene kadar konuşanın çocuğu bana benzer.
Ben puding yiyorum abi.
Bak <laughs>
Allah! Büyük, büyük şey söyledim.
Ben puding yiyorum abi. Ben konuşmam.
abi hele Alkan'ın haberi yok gelirse sıçtı. Ya bitti.
<chuckles> Uyarın çocuğu.
Uyarınca. İnşallah gelir tüm çocukları benzer hem de. Evet dinliyorum.
Bir dakika şunu giremedik.
Ay ne gülerim.
O zaman başlıyorum.
Şöyle ben ateş sesi veriyorum aşağıdan. Evet.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana. Acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsam bulu penceremden. Dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsan. Sevmeyince hayat bomboş dedi. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.